Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Dışarı çıktık çocuklarla. Sedat şimdi Kıvanç'la beraber çıktı. File markete geldik. Öncelikle bir eksiklerimiz var. Market alışverişi yapacağız. Ondan sonra Elsa ve Kiki'ye geçeceğiz.
Çocuklara
Bayramlık bir şeyler bakacağız. Gerçi Asya'nın bayramlığı var. Babaannesi ona çok güzel bir elbise almış. Ee, onu giyer muhtemelen ama Kıvanç'ın bir şeyi yok. O yüzden Kıvanç'a birkaç bir şeye bakacağız. Ondan sonra hava bugün çok rüzgarlı İstanbul'da. Baya böyle kış geri gelmiş gibi. Daha soğumayacak diyorlardı ama bugün gerçekten çok soğuk. İşte dışarıda falan dolaşamayız muhtemelen. Çocuklara hava aldırırız diyorduk. Hafta içinden plan yapmıştık çünkü. Muhtemelen alışverişlerimizi yapar, eve döneriz. Bir hafta uzak kaldık. Artık eve gidince böyle geniş bir aralıkta sohbet ederiz. Bu hafta nasıl geçti, neler yaptık, ben neden video atamadım falan diye bunlarla alakalı konuşuruz. Şimdi çıkalım biz.
Bence de.
Arabayı da kilitleyelim. Maskelerimizi alalım. Market çok kalabalık gözüküyor arabalar. Hatta biz şu anda otoparka değil de daha dışarı bir yere park ettik. Asya masken. Al anneciğim.
Hastayım diye mi?
Birazcık
Da di da di da. Di da di da di da. Di da di da di da. Di da di da. Di da di da di da. Di da di da di da. Di da di da di da.
fazla geldik, bu tarafa gidelim. Ama ben yeşillik alacağım.
Baba bırak ya.
Havuç, aa, limon almam lazım. Bir şey diyeyim mi? Market gerçekten çok kalabalık şu anda. Hiç file marketi bu kadar kalabalık görmemiştim. Bayram üstü diye herhalde. Şunlardan bir tane alayım ya. Salatalık alacağım. Bir tane mantar alayım, sote yaparım.
Ben sürüyorum arabayı. Ne? Dida dida dida.
Dida dida dida. Dikkat dikkat.
Dida dida dida. Dida dida.
Değerli müşterilerimiz, fırınımızdan sıcak pide çıkmıştır. Bilgilerinize sunar, iyi alışverişler dileriz.
Şey alacağım. Ee, salatalık. Kıyamam ya.
Ya ama çok hızlı ya.
Ben sen tutuyorsun zannettim. O yüzden bıraktım. Hadi, hadi hopla. Sen buralardan geçiyordun aşkım.
Ya hem market kalabalık hem burası çok kalabalık. Şimdi hemen bir şeye bakmadan
Aşkım bu ne? Kasa sırası. Bence biz bence biz sonra gelelim abi.
sonra nasıl geleceksin ya?
Yani sonra. Sabah erken saatte yarın. onda açılıyor ya burası, dokuz buçukta falan. Aşkım bu ne? Baksana. Çok kalabalık. Ben böyle
Ya sıra çabuk geliyor ama biliyor musun?
aşkım ne sırası, sıra çabuk gelecek be.
Çabuk geliyor, vallahi geliyor.
Merdivene kadar sıra var. Ha sen git bak o zaman Kıvanç'a bir şey.
Tamam.
Ben Asya'larla şu şey var ya.
Şu an böyle soğukta kala kaldım çünkü telefonumu almayı unutmuşum. Ee, ve Sedat'la haberleşemiyorum. Baktım şu sıradan arabalara ama yok. Sonunda eve gelebildik. Dışarısı çok kalabalık. Tabii ki normal bir şey bayramüstü. <laughs> Her yer çok kalabalıktı. Neyse ki kendimizi eve attık. Bunları bir göstermeden birazcık bu haftadan bahsetmek istiyorum çünkü. E, aslında burada zaten açıklamıştım ama bir ufak da olsa bahsedeyim. Böyle ben de bahar yorgunluğu mu desem, elim kolum gerçekten hiçbir şeye kalkmıyordu. Ve ben bir şeyi istemeden yaptığım zaman yapamıyorum. Yani emin olun şu videoyu çekiyorsam gerçekten istediğim için, çekmek için çekmiyorum yani. O yüzden dedim böyle birkaç gün ara vereyim. Hem dinlenmiş olurum. Sonra zaten Asya rahatsızlandı. Soğuk algınlığı gibi bir şey geçirdi. İşte yavaş yavaş atlatıyor çok. Vallahi özlemişim. Gerçekten sizi çok özledim. Kamerayı, şuraya bakmayı, konuşmayı. Ee, bir de markete gittik. Aslında evde gerçekten çok eksik vardı. Çünkü bu hafta hiç alışveriş yapmadık. İşte koşturmaca, hastalıklar falan filan derken alışveriş yapmamıştık. Hatta on gündür falan. En son ne zaman alışveriş yapmıştık? Büyük alışveriş. O zamandan beri alışveriş yapmıyoruz eve. Biraz alışveriş yaptık. Zaten Sedat da evde bir beş gün kadar falan bayram izni var. O yüzden dedik hani böyle bir şeyler alalım. Zaten birazdan fark edeceksiniz ürünlerden. Ben baştan söyleyeyim, biz Sedat'la yediklerimize dikkat etmeye başladık. Ben beş gündür falan hiç ekmek tüketmiyorum. Şeker tüketmiyorum. Yani bilmiyorum belli mi ama sanki tartım da bozuk. Ee, sanki böyle bir kilo falan vermiş gibiyim. Böyle daha hafif hissediyorum kendimi ama tartı odaklı gitmiyorum çünkü zaten tartım bozuk. O bugün başlayacak, ben beş gündür falan bunu yapıyorum. Zaten çok iştahım falan da yoktu. Zaten Ramazan. Neyse. Şöyle, gerçi ben ekmek yemiyorum. Vasa yiyorum sadece ekmek yiyeceksem. Kepekli ekmek almış şöyle. Ben hiç ekmek yemiyorum. Diyor musun? Şöyle çiğ badem almış. Bu arada poşetlerinden çıkarttım bunları ama bir tar yani birazı burada, birazı burada falan nasıl olacak bilmiyorum. Neyse. Beypazarı'nın şöyle sodasını aldık.
Şey, finger, finger'ın bisküvi aldım. E, çocukların eline vermeye. Tatlı falan yaparım belki muhallebili. Onlara güzel oluyor. Lifa lifa aldım. Bunları ilk defa deneyeceğim. Kuru meyveli. Tabii bunlar hani çok da böyle sağlıklı şeyler mi bilmiyorum ama arada canım isterse diye aldım. Kahvelerin yanında falan. E, Etiform limonlu. Bu arada çayı şekersiz içmeye başladım. Bakalım başarabilecek miyim? Karışık kuru meyve almış. Bunu Serhat'ın hiç yiyeceğini zannetmiyorum. Bunu neden almış bilmiyorum. Neyse, et aldık şöyle. Ee, but, e, ne bu? Tas kebap. Hani sotelik falan için. Bunu aldık. Bundan yakın bir zamanda sote yapacağım. Ee, maydanoz, sosis, nugget. Bu kısım biraz sağlıksız ama evde bulunsun dedik. Ne olur ne olmaz. Şöyle hazır Yine Harras'ın labnesini aldım. Denemek istedim. Yine Harras'ın domates salçasını aldım. Ee, Sedat zeytin bölümüne o gitti. <laughs> Şöyle sana ızgara yeşil zeytin aldım dedi. Ben hiç ızgara yedim mi hatırlamıyorum. Tadı nasıl? Deneyeceğiz bakalım. Acı nasıl semizotu çekti. Semizotu aldım. Bununla güzel salatalar yaparım dedim. İşte bir tane ıslak mendil. Kefir almış Sedat. Ben kefiri bir türlü sevemedim ya. Gerçekten orada şey dedim, çileklisini al ben de içerim belki dedim ama sadesini. <laughs> O sadesini seviyor çünkü. Bir tane altın kılıcın kefirini almış. Harras'ın ton balığını aldım. Uygun fiyatlı, diğerleri çok pahalıydı ya. Ton balığı da yiyemeyecek miyiz yani, anlamadım ben. Şöyle üç tane. Ee, bunları gösterdim değil mi? İki tane şöyle kuru incir almış Sedat. Heh, bir tane de şöyle bitter çikolatalı aldım. Bunun tadını merak ediyorum. Şöyle zeytin aldık. Salatalık. Şöyle kıyma aldık. Kıyma da doksan sekiz lira tutmuş. Bu ne kadar? yedi yüz, ya neredeyse sekiz yüz gram kıyma. Bunu da ayırıp atacağım. Hem yemeklik hem köftelik. Bunu gösterdim. Çiğ köfte aldık şöyle. Bakalım oranın çiğ köftesi nasıl? İşin ustasından. Ondan sonra mantar, benim aşkım mantar. Ee, muz aldık. Domates aldım. Kokteyl domates. Ondan sonra şöyle Lifa Lif'in kuru incirli fındıklı yul-, yulaf topları. Bunu ben daha önce denedim. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel. Ee, bunu ve şey çok kalorisiz bir şey galiba. Şeker ilave, şeker ilavesiz doğal lif kaynağı diyor.
Şöyle dolmalık biber aldım. Yani yemeklik bir şeyler aldım. Bir sürü alışveriş yapmayız ee, diye birazcık dolabı doldurmak istedim yemeklik şeylerle. Karnabahar aldım. Bayağıdır yapmıyordum. Bunu böyle kıymalı bir şekilde yapmak istiyorum. Ankara'nın şöyle tam buğday pennesini aldım. Daha önce sanırım bir kere yaptım ya tam buğdaylı. Çok kötü değil tadı. Köy biberi aldık. Biraz. Şöyle Ülker'in Napoliteni aldım Asya'ya. Sedat da tablet çikolata almış şöyle bitter. Ondan sonra Harras'ın olgunlaştırılmış tam inek peynirini aldık. Tam yağlı. İnek değil mi bu? Tamam. Fasulye aldım. Ay orada görünce çok canım istedi. Ben taze fasulyeyi çok severim, zeytinyağlı. O yüzden şöyle birazcık aldım. Yaparız. Süt aldık şöyle. İki tane sekin sütünü aldım. Şöyle bir tane Harras'ın ayranını aldım. Şöyle Rus salatası görünce canım istedi ya. Aç gitmemek <laughs> lazım marketlere gerçekten. Birazcık abartmış olabilirim. Bu kadar mı aldıklarımız? Bunları gösterdim, onu gösterdim. Limonu gösterdim değil mi? Ya bir şey diyeyim mi? Şu kadarcık alışveriş bin lira tuttu. Ne aldın diyorsun ama şöyle bir şey var. Yağ aldık. <laughs> Harras'ın kendi e, bu yüz otuz altı liraydı. Orada hesap yaptık hangisi daha uyguna geliyor falan diye. Daha küçük bir şey mi alsak dedik ama e, bu uygundu. Ya da yüz kırk altı mıydı? Pardon, yüz kırk altı liraydı. beş litrelik yağını aldık. Ondan sonra Molfix'in şöyle beş numara e, Molfix'i ben çok seviyorum ya. Gerçekten çok beğeniyorum. Çok da memnunum. Aslında da Molfix kullanıyordum. Ee, çok gerçekten çok ince bir yapısı var bu mavi paketlerin. Ama hiç geçirmiyor. Geçen bir kere Sleepy kullanmıştım. Bir kere Can Bebe. Çok kötüler. Gerçekten kaç kere üstüne geçirdi. Sleepy ile çok kötü böyle toparlanıyor falan. Muhtemelen Prima bunlardan daha iyidir ama o da çok pahalı. O yüzden bence Molfix Prima ile yarışır bence. Ben çok dedim ama zaten bez, yağ, işte etler falan beş yüz lira yani kafadan. Böyle alışveriş. Hmm. Sonra Waikiki'ye gittik. Waikiki'den e, Asya'nın dediğim gibi elbisesi var. Onu size akşam gösteririm.
Ee, Asya'ya bir pijama almak istedim. Asya şort çok seviyor. Çok seviyor <laughs> gerçekten. Ona böyle bir pijama takımı almak istedim. Ama çok güzel ya. Kumaşı falan çok güzel, çok tatlı. Böyle evde rahat rahat yatarken giyer. Şöyle, bu da üstü. Çok tatlı. Fiyatı da yüz yirmi dokuz liraydı. Kıvancı almışken Asya'ya da bir şey alayım dedim. Ona böyle bir pijama takımı aldım. Çok tatlı. Bunların keşke büyükleri de olsa. Belki vardır, bakamadım. Sadece çocuk bölümüne gittim ve en kalabalık yer çocuk bölümüydü. Tabii bayram geliyordu, insanlar çocuklarına alışveriş yapıyorlar.
Kıvancı da.
Yani havalar nasıl olacak bilmiyorum. Ve kışlık yani uzun kollu, uzun pantolon falan hiç o tarz şeyler yoktu. Her şey çok kısaydı, yazlıktı. Ben aldım. Hani bayramda giymese bile e, giyer yani, sonuçta yaz geliyor dedim. Şöyle basic, buna ne deniyor bu yakalara? Lacoste yaka galiba. Düz bir tişört aldım. Çok tatlı. Ben Kıvancın beyazı çok yakıştırıyorum. O bir beyaz yerim. on iki dakika. Sonra altına da şöyle bir yumuşacık, çok tatlı, çok güzel kumaşı falan, bayıldım. Ee, böyle bir, şurada bir de askısı var. <laughs> Çok tatlı değil mi? Ee, böyle bir altına pantolon aldım. İnşallah hava güzel olur ya. Gerçekten dua edeceğim yani. Ee, on sekiz yirmi dört ay aldım. Bu da galiba yani olur dedim ama olur ya. Yani bu yaz giyer. Yani yirmi dört ayda büyük gelirdi yani. Neyse, bunları aldım. Ha, fiyatlarını söylemedim. Onu söyledim. Şortun fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Ee, bu da kırk dokuz doksan dokuzmuş fiyatları. Evet, aldıklarımız bu kadar. Bunları bir yerleştireyim, birazcık dinleneyim. Ondan sonra yemek düşünmem gerekiyor. Evde pilav var. Dünden bayağı pilav var. Onun yanına, gerçi ben yemiyorum ama ben bugün kendime ton balıklı salata yapmayı düşünüyorum. Bir de çorba yapar mıyım bilmiyorum. Belki çorba yaparım. Onun yanına bilmiyorum. Şu eti mi kavursam acaba? Olabilir. Eti kavurabilirim aynen. Öyle bir şey yapabiliriz. <laughs> Yani var ya, o kadar özlemişim ki kamerayı kapatmak istemiyorum. Gerçekten. Neyse. Artık bir yerlerde görüşeceğiz. Gün uzun. Gün uzun. Akşam oldu ama uzun. Hava kararmadan size bir şey göstereceğim. Kıvanç gelme. Tata. Balkon takımı aldık. Şu an hava çok soğuk ve kısa kolluyla çıktım. Şöyle kısa gösterip hemen gireceğim. Kıvanç da bana bakıyor. Şöyle.
Nereden aldığımız falan içeride anlatayım. Ee, bizim aslında balkonda iki tane sandalyemiz vardı biliyorsunuz. Ama o sandalyeler oraya çok büyük. Zaten e, o bizim, biz onu eski evimizden getirdik. Bayağı böyle bahçe takımı sandalyesi. Bizim şu andaki balkonumuz biraz böyle dar. Büyük geliyordu zaten. Ve ben onun ortasına şey koymuştum. Zigon sehpa. Ve o zigon sehpa sürekli rüzgarda devriliyor. Oturduğun zaman hani ne bileyim balkonda bir yemek yemek istersin. Küçücük zaten hani onun üstünden bir sürü bardak kırıldı düşüp. Bacakları ince olduğu için zaten balkona pek uygun bir şey değil. Neyse biz zaten buraya geçen seneden beri alacaktık. Ama bir türlü fırsat olmamıştı. Sedat geçen Koçtaş'tan mı aldın?
Hı hı.
Koçtaş'tan aldı. Ne kadardı? Müthiş hafızamla.
altı yüz, altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş lira hepsi.
Hı hı.
Ee, bir de elli elli varmış ölçüsü duruyordu.
Kamerada çok büyük.
Yani fotoğrafta. Acaba dedim elli elli mi olsa ama bu tam oldu. Güzel oldu. Yani burada böyle karşılıklı yemek bile yiyebilirsin. Bir de o yastıkları almış onlar ekstradan. Onu da Koçtaş'tan almış.
on dokuz T L.
O da on dokuz T L'ymiş. Fiyatlarını söylüyorum ki hani e, soran arkadaşlar oluyor bazen, hani biz de bakalım, biz de edelim, beğendik falan diye.
Minderlerle birlikte yedi yüz dokuz lira mı ne verdim galiba?
Yani ihtiyacımız vardı. Onu da hallettik. Yazın falan insan arada tabii ki balkona çıkmak istiyor. Bir şeyini içmek istiyor, çayını.
Darısı alt kata.
Alt kata artık kısmet. Kıvanç çok fazla uyudu. <clears throat>
Uyanmak da istemedi hatta.
Evet, ben zorla uyandırdım. üç saat falan uyudu artık. Yani ne oldu dedim, çocuk uyuyor o kadar saat. Uyandırdım artık hani çıkalım diye bir de çok geç olmadan. Aslında bir şey değil mi? Sabah erkenden çıkacaksın, değil mi?
Bak kola, bak kola.
<laughs> Onu bilerek yapmıyor biliyor musun?
E tabii ki canım şu an o.
Öyle yani. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ramazan da bitiyor. Bayram geliyor. Vallahi ne çabuk geçti. Kız, kız. Kıvanç ben seni bugün hiç göster. Kim arıyor? Alo.
Ada.
Babası saçlarını yapmıştı da semsert olmuş.
Ada.
Ada. Sonra? Ada. Pasaklı. Kıvancı yıkamamız gerekiyor.
Yarın gündüz yıkarız, hava soğuk çünkü.
Hava soğuk. Ne alaka? Kışın çocuğu yıkamıyor musun bu mantıkla?
Akşam yıkamayalım işte, sabah yıkarız ya. Ya şu an üşeniyorum açıkçası
Ada.
Yani işte bahaneni söylesen bana.
çocuğu yıkamaya.
Ada.
Dışarıda rüzgar çarpıyor.
Ee, Waikiki'de sırada çok bunaldım.
Ben çocuklardan çok
Çok buna böyle sanki böyle bir toz bulutu vardı havada böyle. Maskem de vardı. Ee, ama böyle şey iki senedir falan alışık değiliz ya o kadar kalabalığa, böyle dip dibe çok alışık değiliz ya, bir garip geldi.
gözlerini kaşıyor, uykusu gelmiş olabilir.
Aşkım ne uykusu ya?
Bayağı rüzgar yedik biz. Sersemletmiş olabilir.
Seni zar zor, gerçi sen beni buldun. Çıktım Waikiki'den. Dön dolaş. Bir yukarı gittim, bir aşağı gittim. Yok araban. Aklıma da geldi biliyor musun sen oraya dışarı park ettin.
Bizim park ettiğimiz yerde arabaların önünde direk varmış.
Kilo muhabbetinden sıkılır mısınız bilmiyorum ama hani son zamanlarda çok kilo aldım dedim ya. E aslında ben onu gel sebebini biliyorum. Çünkü <clears throat> ben böyle birkaç aydır falan e, böyle günde büyük kupam var ya, onun içine sallama çay yapıyorum. Farkındaysanız hani hep sallama çay gösteriyorum. Çok seviyorum falan diyordum size. Onun içine böyle beş küp şeker şeker atıyorum. Düşünün yani günde üç dört bardak öyle çay içiyorsun. Kafadan zaten yirmi küp şeker alıyorsun. Zaten makarnalar, pilavlar, ekmekler, ondan sonra abur cuburlar, tatlılar, magnolyalar gecenin bir yarısı. Yani zaten kilo almaman imkansız yani. Kilo aldığımı biliyorum.
Neden yani?
Bunların şimdi hiçbirini yapmıyorum. Asya'nın elbisesi de böyle. Çok güzel değil mi ya? Gerçekten aşırı zevkli bir seçim olmuş. Şu kemer detayı falan çok güzel. Asya'ya da yakışır. Yakışır benim güzel kızıma. Biz en son bir yerlerde <laughs> görüşecektik galiba. Şunu da indireyim. Makinede mi yıkarım, elimde şöyle bir sudan mı geçiririm bilmiyorum ama. Şurada bir dursun, makinede çamaşır var, siyahlar. Burayı buram buram kokutmuş. Aşırı güzel bir kokusu var ve aşırı yani kokusu. Banyoda duruyordu bugün. Böyle midem bulandı resmen. Çıkarttım birazcık böyle geniş alanda dursun diye. Böyle hani banyonuzun falan çok güzel kokmasını istiyorsanız bundan alabilirsiniz. Çok uzun sürede gidiyor. Bunun markası ne? Neydi? Gerçekten unuttum. Üstünde de yazmıyor. Airwick mi? Gerçekten unuttum. Neyse çok uzatmadan veda edeyim zaten. Saat çok geç oldu. Kıvanç biraz önce birazcık mıkırdandı. Sedat yanına gitti. Orada uyuyordu. Yatarken aşağı indi. Yarın da böyle değişik bir planımız var. Ne kadar değişik bilmiyorum. Ama böyle daha değişik olacak. Böyle daha, e, daha eğlenceli bir gün olacak diyeyim. Artık yarınki vlogda izlersiniz. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bye bye.